Avusor Yaylası'na geldik. Bayağı sis var şu an. Şimdi göle doğru çıkıyoruz. Daha sonradan bakalım. Zaman ve hava müsait olursa Altı Parmağa doğru da gitmeyi düşünüyoruz. En azından orayı da göreceğiz. Yine yanımda Hüseyin ve Ham var. Beraberiz. Öyle çıkacağız bakalım. Ya güzel sis aslında güzel oluyor bir yandan. Çünkü hem dağ da gözüküyor. Tam kapatmıyor. O yüzden bizim için güzel. Yeni yürüyüş ve yeni macera başlıyor burada.
Şu an neredeyse göle geldik sayılır. Fakat sisten dolayı hiçbir şey göremiyoruz. Görüş mesafesi yaklaşık 5-6 metre falan. Yerdeki çiçekler çok güzel ama bunları bir göstereyim dedim. Bu bölge oldukça zengin. Sarı, mor, lacivert. Farklı farklı çiçekler var. Evet, göle geldim sayılır. Hemen şu dağların eteğinde. Şöyle göstereyim size etrafı. Yoldan geldik, sis açıldı. Yani biz tam buraya geldik, sis açıldı. Ben de tam sis kalkmadan drone uçurmak istedim ama yakalayamadım. İstediğim gibi olmadı yani. Şu an açık. Göl de önümüzde. Az kaldı. Göle geldik. Bayağı büyük bir göl. Gördüğünüz gibi. Bizim Pakistanlı arkadaş göle giriyor. Girdi mi? Girdi mi? Ha, girmiş. Aa, buzul gölü. Bakalım soğuk mu? Soğuk, evet. Yani girilir yani, o kadar çok soğuk değil ya. Girilir yani, girilecek seviyede. Aklınızda olsun, belki siz girmek isterseniz girersiniz. Biraz burada vakit geçireceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz, sonra döneriz. Evet, drone'umuzu uçurduk arkadaşlar. Gölün de tadını çıkardık. Şimdi tekrar yaylaya geri dönüyoruz. Orada bir kısa mola vereceğiz. Sonra Altıparmak Dağları'na doğru yine bir yürüyüş yapacağız. Orayı da göstermek istiyorum arkadaşlara. Geçen sene biz tırmanmıştık. En azından gidip manzarasının keyfini çıkaralım. Ben de çünkü tam karşıdan görememiştim. Daha tırmandık ama biz farklı bir rotadan gittiğimiz için tam karşıdan göremedik. Oradaki yürüyüş biraz daha uzun sürecek buraya göre. Yaklaşık bir 5 saatimizi alacak gidiş dönüş muhtemelen. Belki daha fazla. Fakat yeterli vaktimiz var bugün için. Bakalım artık yolda görüşürüz.
Dönüş yolunda tekrar sise yakalandık. Şu an tam içindeyiz. Görüyorsunuz görüş mesafesi çok az. Belliyken olduğu kadar aslında 5 metre falan yani. Yani ilerliyorsunuz, sorun olmuyor. Zaten patika çok net belli. Yani patika belli. Ben geçen sene de bu yol geldiğim için haritadan falan bakma gereği duymuyorum. Geçen sene zaten bakmadan çıkmıştık. O zaman farklı bir yoldan çıkmıştık. Ama buradaki patika belli. Maps'imden de bakabilirsiniz isterseniz. Orada işaretli rota zaten.
Ki. Bir bakayım tabii.
Muhlama yeme geldi şimdi. Sonra devam. Avusor'dan az önce yola çıktık. Şu anda Altıparmak'a doğru gidiyoruz. Yani izleme noktasına doğru diyeyim. Dadalı pansiyon var. Ona doğru yürüyeceğiz. Fakat hem sis var gördüğünüz gibi, hem de yani şimşek çakıyor ara ara. Ve sisten dolayı da su buharı var. O yüzden o bile ıslatıyor bizi. Fakat buraya kadar oldukça hızlı çıktık. Bakalım devamında artık karar vereceğiz yani. Yağmur yağar ve şiddetini arttırırsa geri de dönebiliriz. Çünkü bu havalar tehlikeli. Şimşek sesini duyuyorsunuzdur belki. Risk almaya gerek yok o kadar.
Ama çok güzel bir havanın içinde ilerliyoruz. Manzaralarımız çok güzel. Arkadaşlar Dargout geçidine geldik sayılır. Bu tepenin arkasından aşağıya doğru ineceğiz. Şimdi tırmandığımız manzara burası. Yayla aşağıda kalıyor. Şu an full sis var, görüyorsunuz. Sis denizi oluşmuş durumda. Harika manzara. Biz bayağı tırmandık tabi. Bakalım buraya doğru geliyor aslında sis ama belki gelmez. Çünkü sürekli değişiyor. Şimdi yukarıya doğru dik bir tırmanış var. Ondan sonra rahatlayacağız. Ve muhtemelen de gece geç saate kalacağız. Fakat kafa lambalarımız ve atıştırmalıklarımız yanımızda. O yüzden çok sorun değil. Sis aşağıya doğru gitmeye başladı. Biz yola devam ediyoruz.
Üstümü çıkartayım moruk, çok terletiyor.
Çıkar ya, yürürken terletir. Sis bayağı açıldı. Şu tam karşıda, şurada şöyle bir yol gözüküyor. Belki görüyorsunuzdur. Orası Usar Yaylası'na gidiyor. Orada bir direk var. Belki gözüküyordur buradan, bilmiyorum. Ben gözümle seçebiliyorum. Orası Usar Yaylası'na giden yol. Şimdi burayı tırmanacağız. Tepenin arkasından tekrar aşağı ineceğiz. Son bir mola verdik çıkmadan önce. Bu yol daha basit arkadaşlar şeye çıkarken. Altı parmağa giderken. Diğer taraftan çok daha dik tırmanıyorsunuz. Burada böyle mola verecek alanınız var en azından. Aşağısı geldiğimiz Avusor Yaylası. Hemen şurası görüyorsunuzdur belki, evleri ufak ufak. Şurada biraz mola vereceğiz. Son tırmanıştan önce. Çıktığımız yer dik ya. Yani yine de dik. Şöyle göstereyim. O yüzden mola vermek size iyi gelecek biraz daha. Fakat iyi hissediyoruz. Uzun zamandır antrenmansız aslında. Şehirde pek bir şey yapmadığımızdan yoruyor. Geçitin tam altındayız şu anda. Bayağı az kaldı. Bayağı tırmandık çünkü. Şöyle göstereyim. Tam şu yeşil yerden öyle dik bir şekilde tırmandık. Bayağı yüksek aslında. Karşıdaki dağı görürseniz ne kadar tırmandığımızı daha rahat anlayabilirsiniz. Hüseyin ve Han yanımda. Burada son molamızı verdik. Karşıda tam şurası arkadaşlar Husar Yaylası. Şu an sis denizini çok rahat bir şekilde görüyor olursunuz. Biz tabi videodan muhtemelen çok daha iyisini görüyoruz şu anda. Manzara çok güzel yani şu an. Hava da güzel. Hafif esiyor ama bazen güneş çıkıyor bulutlardan dolayı. Bazen kapatıyor. Fakat durumumuz iyi şu an.
Şu an manzaramız burada böyle. Şimşekleri duyuyorsunuz. Aşıta geldik fakat bu farklı bir aşıt, yani yanlış yere geldik aslında. Benim geçen sene geldiğim Dargovit geçidinden gelmedik. Bizim diğer arkadaş farklı bir rota gösterdi bize harita üstünde. Fakat o rota farklı bir yere getiriyor. Bizim gitmek istediğimiz ve izlemek istediğimiz yer değil yani. O yüzden şimdi oraya doğru ineceğiz. O yüzden arkadaşlar, tecrübeli olan insanlara güvenin ve onları takip edin diyeyim. Çünkü diğer türlü her kafadan bir ses çıkınca hata yapma olasılığı çok yükseliyor. Biraz aşağıya indik. Şimdi diğer rotaya bağlanacağız. Şurada göl gördük. Bayağı güzel gözüküyor. Şu önümüzdeki rotadan tekrar yukarıya devam edeceğiz. Diğer tarafa geçeceğiz. Çünkü buradan geçmek epey tehlikeli. Görüyorsunuz. Çarşak dolu ve buradan yan geçiş yapılmaz arkadaşlar. Böyle şeyler denemeyin. Hele tecrübeniz yoksa hiç denemeyin. Buralar böyle bir cesaret geçebileceğiniz yerler değil. İndiğimiz yol burası arkadaşlar. Şurada tekrar aşıtı aşıp yaylaya gideceğiz. Çok yanlış yollara saptık. Çok büyük hatalar ettik. Onları dönünce anlatacağım. Büyük, yani bayağı yağmura falan yakalandık. Bayağı tepeler tırmandık indik. Burası da kolay değil gördüğünüz gibi. Sürekli kayıyor. Ve ıslak her yer. Hava yarım saate kararacak. Çok fazla vaktimiz yok ama yapabilecek durumdayız yani, iyi hissediyoruz. Bir sıkıntımız yok. Dönünce artık detayları anlatırım. Evet arkadaşlar, çıkmaya çalıştığımız tepe şimdi burası. Burası aslında Dargovit geçidi. Biz aslında buradan gelecektik. Biz buradan gelmedik, ne yaptık? Ta dağda ileriden gittik, bu tepenin arkasında. Çok daha ileriden gittik. Yabancı arkadaş işte dedi daha kolay yol falan var da o daha kolay yol buraya gelmiyor işte. Bizim gitmek istediğimiz yer burasıydı. Biz buradan inecektik. Şöyle karşıda yayla evleri var. Hemen Altıparmak Dağı burası. Biz şu yayla evlerinin oraya gidip manzarayı izleyecektik. Ben onlara manzarayı gösterecektim. Biz ne yaptık? Arkadan gittik, yükseldik. Tekrar aşağı indik. Aşağı indikten sonra tekrar bu yandan yine yükseldik. Şimdi yine iniyoruz aşağıya. Buradan yine yükseleceğiz. Yani dağları travers ettik ama istediğimiz manzarayı göremedik zaten. Yani o yüzden ben arkadaşa da aslında hata bulmuyorum. O burayı tanımıyor. Harita üstünden kontrol ediyor. Alışmış haritaya mevsimden. Ben geçen sene bu <laughs> yoldan kendim geldim zaten. Yani şeyden bakıp çıktısını almıştım ben. Fotoğrafını almıştım. İşte orada her şey işaretli zaten. Yani referans noktaları belli. Onları takip edince arkadaşlar zaten kaybolmuyorsunuz. Ya onlara güveneceksiniz ve tecrübeli kişilere, lokal insanlara güveneceksiniz. Ya bu olayın Yani racon demeyeyim de. Bu olayın oluru budur yani. Yani bilmeyen insana uyarsanız böyle problemler yaşarsınız. Ya hadi yürümeyi falan geçtim de çok fazla yağmur yağdı. Yağmurun üstüne ıslandık. Tabii bütün bunlar birleşince ister istemez sizi etkiliyor. Fakat iyiyiz yani şu an 1,5 saate muhtemelen, belki de 1 saate kamp alanımıza dönmeyi planlıyoruz. Öyle yani iyi durumdayız. Çok fazla konuştum ama bunları belirtmek istedim. Şu an gün battı gördüğünüz gibi. Fakat hala çok karanlık değil. Kafa lambalarımız yanımızda zaten. Atıştırmalığımız da var. Kamp alanına dönünce artık yemek işini halledeceğiz. Görüşürüz. Daha muhtemelen gidene kadar video çekmem herhalde. Güzel bir manzara vesaire bir şey görmezsem. Evet arkadaşlar, neredeyse geldik sayılır. Yerleri falan görüyorsunuz. Ayakkabılar böyle. Her yerimiz ıslak. Tabiri caizse donumuza kadar ıslandık. Fakat çok az bir yolumuz kaldı. Muhtemelen 15-20 dakikaya varmış olacağız. Karanlığa kaldık. Onu zaten biliyorduk. Sıkıntı yok. Islah az ve sis var. Görüş mesafesi çok az. Her şeye rağmen geri dönebildik. En önemlisi o. Herhangi kimseye de bir şey olmadı.
Patika orada değil sanki.
Şurada moruk gel. Burada gördüm ben. Yani sis falan da olduğundan dolayı yolu bulmak da zor oluyor fakat. Patika böyle görüyorsunuz açık. Neyse bunların değerlendirmesini daha sonra yaparız. En azından bir koşulları da göstermek isterim yani. Karadeniz'in havası sürekli değişiyor. Yani bir anı bir anı tutmuyor. O yüzden bu şartlara uyum sağlamanız şart. Islanıyorsunuz, rüzgar çıkıyor. Islak ıslak yürümeniz gerekiyor. Ve bölgeyi de tanımanız gerekiyor arkadaşlar. Neyse görüşürüz artık, yürüyelim biz. Günaydın arkadaşlar. Avusor Yaylası'na geldik. Sabah Avusor'da uyandık. Yani dün gece şeyde kaldık. Simge pansiyon var. Reşit abi var orada. Geçen sene tanışmıştık zaten Altı Parmağa geldiğimde. Bu sene de uğramak istedik. İşte göle gittik. Biliyorsunuz dağa gittik. Gördünüz oraları. Akşam gelince şey dedi Reşit abi. Çadır kurmakla uğraşmayın zaten çok yağmur yağdı falan. Onların şeyi var. Hemen böyle oturdukları bir alan var. Zaten pek kimse de olmadığı için burada kalabilirsiniz dedi. Yani tulumları açıp orada yattık. Sabahında kahvaltı yaptık. Şimdi Avusor Yaylası'ndayız. Panoramayı göstereyim size.
Şu karşıdaki dağ arkadaşlar Kaçkar. Önceki gün kamp yaptığımız yer. Şu arkada Altıparmak gözüküyor hemen. Ya buranın panoraması çok güzel. Yani her yere hakimsiniz. Ya burası sis deniziyle ünlü. Biliyorsunuzdur. Şu an sis yok. Yani dünkü sis bugün olsaydı çok güzel bir manzara yakalayabilirdik. Yerli yolları var böyle. Şu hemen karşıdaki tepe Pokut Yaylası. Şurada bir yer daha var. Görüyorsunuzdur belki, ufak evler bulunuyor. Orası Hazindak. Tepenin arkası Samistal. İlk gün oraya da çıkmıştık da onları videoya çekmemiştim. Samistal. Onun arkasındaki tepede Damlakit bulunuyor. Burası da Huser işte. Aşağıda göstereyim size. İşte salıncağın, teknenin, meknenin olduğu fotoğraf çektikleri yerler aşağıda hep. Ya buralar çok turistik yerler olduğu için yani bu sis denizinden dolayı ben böyle yerleri pek sevmiyorum. Fakat manzarası gayet güzel.